Çıplak gözle astronomik gözlem gökyüzünü iyi tanımamızın birinci aşamasıdır. Çıplak gözle gökyüzü gözlemi sayesinde gökyüzündeki cisimlerin neler olabileceğine dair fikrimiz oluşur. Çıplak gözle gökyüzünde 6000-7000 kadar cisim, yıldız ya da gezegen ya da çeşitli başka objeleri görmemiz mümkündür. Ancak bunun için iyi hava koşulları gereklidir ve ışık kirliliğinden uzak bir yer seçilmelidir. Büyük şehirlerde yaşayan insanların gökyüzünde görebildiği, çıplak gözle görebildiği yıldız sayısı çok sınırlıdır. Örneğin İstanbul'da 20 kadar yıldızı çıplak gözle görebilirsiniz. Ancak bir dağın tepesine gittiğinizde ya da bir boş bir araziye çıktığınızda gökyüzünde 6000-7000 tane cisim sayabilirsiniz. Aynı zamanda buna bir örnek vermek gerekirse büyük deprem 1999 depreminde İstanbul'un ışıkları tamamen kesilmiştir ve insanlar gökyüzüne baktıklarında hayretler içerisine düşmüştür. Bu kadar yıldızlar gökyüzünde var mı? Bu kadar yakına mı geldi yıldızlar diye. Halbuki bu tamamen ışık kirliliğinden uzak bir yerde doğal olarak kolaylıkla görebileceğiniz yıldızların zaten gökyüzünde durmasıdır. Dolayısıyla çıplak gözle gözlem bizim için, amatör astronomlar için ya da profesyonel astronomlar için olmazsa olmazdır. Çünkü geçmiş çağlardan bu zamana kadar çıplak gözle başlayan astronomi gözlemleri şimdi günümüzde daha büyük gelişmiş teleskoplar yardımıyla sürmektedir ama en önemli başlangıç noktası çıplak gözlemlerdir.